Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura. Ölürem ben yar ölürem vay. Şu genç ömrümü tükettin, şu genç ömrümü tükettin, göğsüme vura vura, sineme vura vura. Ölürem ben yar ölürem vay. Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura. Ölürem ben yar ölürem vay. Ölürem ben yar ölürem vay.